Merhaba sevgili gençler, KEV Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıf doğal sayılar konusundan güzel bir soruyu çözmek istiyorum. Sevgili gençler, hemen sorumuza bakacak olursak, Ceren öğretmen öğrencileriyle bir oyun oynayacaktır. Öğretmen oyunu bir sayıyla başlatacak ve öğrenciler sırayla sayıyı beşer artırarak söyleyeceklerdir. Örneğin öğretmen 1002 sayısını söylerse birinci öğrenci 1007, ikinci öğrenci 1012, üçüncü öğrenci 1017 şeklinde devam edecektir. Buna göre öğretmen 26.096 sayısını söylediğinde dördüncü öğrencinin söylediği sayının birler bölümündeki rakamlarının toplamı kaç olur? Sevgili gençler, hemen dördüncü öğrenci bulacak olursam başlangıçta öğretmenim 26.096 söyledi. Öğretmen. Birinci öğrenci 5 fazlasını söyleyecektir. O zaman 26.101'dir. İkinci öğrenci 5 fazlası 26.106. Üçüncü öğrenci 5 fazlası 26.111. Dördüncü öğrenci 5 fazlası 26.116'dır. Bizden istenen birler bölümündeki rakamların toplamı kaçtır? Sevgili gençler, birler bölümündeki sayım 116'dır. Rakamları toplamı ise 6, 7, 8'dir. Cevabımız D seçeneğidir. Umarım sorumuz anlaşılmıştır. Gayet güzel bir soruydu. Aynı zamanda dikkatinizi çektiyse örüntüleri de içinde barındıran bir sorudur. Anlaşıldığını düşünüyorum. Beğenip yorum yapmayı asla ve asla unutmuyorsunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.